Merhaba, ben Çetin. Bu videoda MS SQL'de kütüphane yeni adlı veri tabanında kitap adlı tabloda kitapların puanını istediğimiz gibi, yani seçtiğimiz puan aralığında olan kitapların listeleyen SQL kodunu yazacağız. Bunun için select yıldız from kitap, tablomuzun ismi, where puan, sonrasında between, bir aralıkta sıralamak için between kullanıyoruz. Puanı 40 ile and 60 arasında olan kitapları listeleyen SQL kodu. 40 ile 60 yok. 10 ile 60 arasında puanlayalım. Veya 10 ile 30 olsun. Evet, gördüğümüz gibi kitap tablosunda puanı 10 ve 21 değer aralığında olan kitapların tüm bilgilerini listeleyen SQL kodu.